İfadesinin değeri kaçtır? Eksi 4 artı 5'in karesi eksi 5 eksi eksi 4'ün parantez karesi 1'in karesi eksi 9'un karesi 1 eksi 81 eksi 80 olarak E seçeneğinde. İfadesinin değeri kaçtır? X eşittir 4. X çarpı y eşittir eksi 8. 4'ü götür yerine yazarsak 4 çarpı y eşittir eksi 8'den y'yi ne buluruz? Eksi 8 bölü 2'den y'yi eksi 2 buluruz. X eksi y bölü x artı y kaçtır? 4 eksi eksi 2 bölü 4 artı eksi 2. 4 artı 2 bölü 4 eksi 2. 6 bölü 2 3. C seçeneği. Değeri kaçtır? X, Y. Götür yerine yaz. 4 çarpı eksi 2 bölü 4 artı eksi 2 artı 4 eksi eksi 2 bölü eksi 2 eşittir nedir? Eksi 8 bölü 4 eksi 2 artı 4 artı 2 bölü eksi 2. Eksi 8 bölü 2 artı 6 bölü eksi 2. Eksi 4 eksi 3 eşittir eksi 7'dir. A seçeneği. X, Y ise değeri kaçtır? Götürüp yerine yazalım. 8'in karesi bölü 2'nin kübü artı 8'in karesi bölü 2'nin kübünün karesi eşittir. 8'in karesi bölü 8 artı 2'nin kübünün karesi bölü 2'nin kübünün karesi eşittir. 8 üzeri 2 eksi 1 artı 1 bölü 1 eşittir. 8 üzeri 1 artı 1, o da nedir? 9. C seçeneği. A, B, C olmak üzere işleminin sonucu kaçtır? Yerine yazarız. 1 bölü 2 çarpı 6 eksi köşeli parantez eksi 8 çarpı 1 bölü 2 eksi 6 çarpı eksi 8 köşeli parantezi kapat. Eşittir. Burası nedir? 3. 3 eksi köşeli parantez eksi 4. Eksi 4 artı 6 çarpı 8 48 eksi çarpı eksi 48 eşittir 3 eksi 44. Sonuç eksi 41 ile A seçeneğinde. Değeri kaçtır? X çarpı y eşittir eksi 10. Götürür yerine yazarsak eksi 10 çarpı z eşittir 30'dan z eşittir eksi 3. X eşittir 2 yerine yazarsak 2 çarpı y eşittir eksi 10'dan y eşittir eksi 5.
Şimdi değerleri götürüp yerine yazalım. 2'nin karesi eksi eksi 3'ün karesi eksi eksi 5 4 eksi eksi 27 artı 5 4 artı 27 artı 5 nedir sonuç? 36 ile B seçeneğinde. A ve B birer rakamdır. 3A artı 2B ifadesinin alabileceği en büyük değer. 3A artı 2B en büyük değer için en büyük çarpana en büyük katsayı. Bir sonraki çarpana bir sonraki küçük katsayı 43 ile E seçeneğinde. X ve Y farklı birer rakamdır. Rakamları yaz. X eksi Y ifadesinin alabileceği en küçük değer. X eksi 3y en küçük değer için x'e 0 veririz. Y'ye 9 veririz. Neden? Çünkü arada eksi var. 0 eksi 27 eksi 27 ile A seçeneğinde. M ve N birer rakam. M artı 2N 16 olduğuna göre M kaç farklı değer alabilir? M artı 2N eşittir 16. N çarpanının çift olduğu görülüyor. Bu durumda toplamın çift olması için M çift olmalı. Deneyelim. 0 artı 2N eşittir 16. N eşittir 8. 1 artı 2N eşittir 16. N eşittir 15 bölü 2. Bakın olmuyor. Çift sayı olmalı. Bu durumda M'nin alacağı değerler 0, 2, 4, 6, 8 ile 5 tane D seçeneğinde. X ve Y birer rakamdır. 20 bölü X eşittir Y. 20 eşittir X çarpı Y. Değer verelim. 1 çarpı 1 çarpı 20. Rakam değil. 2 çarpı 10. 4 çarpı 5. 10 çarpı 2 terse döndü. Rakam değil, rakam değil ve dikkat ederseniz 4, 5 ya da 5, 4 olabilir. Cevap 2. X, Y, Z farklı pozitif tam sayılar. X, Y, Z 1, 2, 3 artı sonsuza gider. İfadesinin alabileceği en küçük değer. X artı 2y artı 4z ifadesinin alabileceği en küçük değer için en küçük 3 rakam. En büyük katsayıya en küçük. En küçük katsayıya en büyük. 3 artı 2 çarpı 2 artı 4 çarpı 1. 11 ile A seçeneğinde. A ve B doğal sayılardır. A ve B 0, 1, 2 doğal sayılar artı sonsuza kadar. A çarpı B 29 olduğuna göre A artı B kaçtır? A çarpı B eşittir 29. Dikkat et, 29 bir asal sayı. Çarpanlar 1, 29 ya da 29, 1 olabilir. Bu durumda A artı B eşittir 29 artı 1, 30 C seçeneği. X ve Y doğal sayılar. X virgül Y 0, 1, 2 artı sonsuza gider. X çarpı Y eşittir 42. Değer ver. 1 artı 42 eşittir 43. 2 çarpı 21 eşittir 23. 3 çarpı 14 eşittir 17. 6 çarpı 7 eşittir 13. En çok kaç olabilir? 43 olabilir. B seçeneği. M ve N doğal sayılar. M, N doğal sayılar. Artı sonsuza kadar. M artı N eşittir 13 olduğuna göre M çarpı N en az kaç olabilir? M 0, N 13 olduğunda toplam 13'tür. Bu durumda M çarpı N eşittir en küçük 0 olabilir. P ve Q tam sayılar olmak üzere. Tam sayılar eksi 1, 0, artı 1, sonsuz. P büyük Q büyük 0 ise birden büyük tam sayılar olabilir. P artı Q eşittir 19. 1 artı 18 eşittir 19. P çarpı Q eşittir 1 çarpı 18. 18 olabilir en az. E seçeneği. A tek doğal sayı olmak üzere hangisi daima tektir? A 1, 3, 5, A küp artı A eşittir. Tek artı tek nedir? Çift. A artı 4 tek artı çift nedir? Tek. 4A eşittir çift çarpı tek eşittir çift. A eksi 3 eşittir tek eksi tek eşittir çift. 5A artı 1 eşittir tek çarpı tek artı 1 eşittir çift. Daima tektir. Hangisi negatiftir? B büyük 0 büyük A çarpı B. Birinci koşul B pozitif. İkinci koşul A negatif. A seçeneği pozitif artı pozitif pozitif. B seçeneği 1 eksi negatif pozitif. C seçeneği negatifin karesi çarpı pozitif. Pozitif çarpı pozitif pozitif. D seçeneği pozitif bölü 2 pozitiftir. E seçeneği pozitif çarpı negatifin kübü pozitif çarpı negatif negatiftir. E seçeneği doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi daima negatif sayıdır? Öncüllerden x büyük 0, x pozitif. X pozitifse küçük 0, y negatif. X pozitif, y negatif, sıfırdan büyükse z negatif. A seçeneği negatif çarpı negatif pozitif. B seçeneği pozitif bölü negatifin karesi pozitif. C seçeneği negatifin karesi çarpı negatif negatif. Doğru cevap C seçeneği. Ardışık iki pozitif tam sayının toplamı 73 olduğuna göre küçük sayının bir eksiği kaçtır? Sayılardan biri x olsun, biri x artı 1 olsun. Toplamları neymiş? 73. Bizden ne istiyor? Küçük sayının bir eksiği. 2x artı 1 eşittir 73'ten x'i ne buluruz? 36.
X eksi 1, 36 eksi 1'den 35. C seçeneği. Ardışık 5 doğal sayının ortancası 150 olduğuna göre 5 sayının toplamı kaçtır? Ardışık 5 sayı yazalım. X, x artı 1, x artı 2, x artı 3, x artı 4, 5 sayı. Ortancası neymiş? 150. X artı 2 150 ise x 148'dir. Bu durumda 5 çarpı 148 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 eşittir 750 ile B seçeneğinde. X, Y, Z ardışık çift doğal sayılar olmak üzere birinci öncül, ikinci öncül olduğuna göre Y kaçtır? X büyük, Y büyük, Z. Ardışık sayılar en küçüğe X dersek X artı 2 olur, X artı 4 olur. Toplayalım. 3, X artı 4 eksi 2, X artı 2 artı X eşittir neymiş? 24 ikinci öncülde. Buradan X ne çıkar? 8. Y nedir? X artı 2 eşittir 10. D seçeneği. A, B, C birer pozitif tam sayı koşulu var. A değeri en çok kaç olabilir? Sayılar farklı demiyor. A'nın en büyük olması için 3A artı B artı C eşittir 62. B'ye 1 derim, C'ye 1 derim. A buradan ne çıkar? 20. A seçeneği. A, B, C doğal sayılar. Birinci koşulumuz. İkinci koşulumuz olduğuna göre A artı B en çok kaç olabilir? A çarpı B 16, B çarpı C neymiş? 20. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, 4 çarpı 4, 8 çarpı 2, 16 çarpı 1, 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5, 5 çarpı 4, 10 çarpı 2, 20 çarpı 1. Toplam soruluyor. Olabilecek en büyük ortak sayılar bunlar. Yani 16, 1, 1, 20. Bu durumda A 16, B 1, C 20. A artı B artı C en çok 37 olabilir. C seçeneği. Kaç tanesi gerçel ya da reel sayılar kümesinin elemanıdır? 5 bölü 0 nedir? Tanımsız. 0 bölü kök 10 0. Kök eksi 9 karmaşık sayı. 6 kök 3 reel ya da gerçel sayı. Bu durumda 1, 2 tane gerçel sayı vardır. D seçeneği. Hangisi tek sayıdır? 2 çift sayıdır. 2 üzeri 13 nedir? Çift sayıdır. 6 çift sayıdır. 6'nın 15. kuvveti çift sayıdır. Çift artı çift eşittir çift. 5 tek sayıdır. 4 çift sayıdır. 4 üzeri 7 çift sayıdır. Tek çarpı çift çift sayıdır. 4 çift sayıdır. 4 üzeri 3 çift sayıdır. 3 tek sayıdır. 3 üzeri 7 tek sayıdır. 6 çift sayıdır. 6 üzeri 11 çift sayıdır. Çift artı tek artı çift tek sayıdır. C seçeneği. A ve B tam sayılar. Koşulumuz A, B en az kaçtır? A virgül B neymiş? Tam sayı. En az dediği için negatif sayılara bak.
2 çarpı 36 eşittir 72. 2 çarpı eksi 6'nın karesi eşittir 72. Eksi 6 artı 2 eşittir eksi 4. B seçeneği. M, N doğal sayı. En büyük n için en küçük m olmalı. M eşittir 0 olmalı. 2m artı 3n eşittir 21. 0 n eşittir 7. E seçeneği. X, Y, Z pozitif tam sayı. Birinci öncül, ikinci öncül. X, Y, Z'nin alabileceği minimum değer kaçtır? Öncelikle aklıma gelen x çarpı y bölü y çarpı z'yi oranlamak. Buradan x bölü z'nin 4 bölü 5 olduğunu buluruz. Minimum değer olduğu için x 4, z 5 olsun. Durumda y ne olur? 12. X çarpı y çarpı z nedir? 4 çarpı 5 çarpı 12'den 240 D seçeneği. A ve B çift sayılar olmak üzere her zaman tek sayıdır. A çarpı B çift çarpı çift çift. 3 A artı B tek çarpı çift artı çift tek çarpı çift çift sayıdır. A artı B bölü 2 artı 1 çift artı çift bölü çift artı 1 çift artı 1 tek tek artı 1 çift olabilir. A, B artı 1 çift çarpı çift artı 1 çift artı 1 her zaman tek sayıdır. D seçeneği. A, B, C eleman reel sayı. A, B, C'nin işaretleri sırası ile hangisidir? A kare B büyük 0. A'nın negatif olma durumunda karesi pozitif. A'nın pozitif olma durumunda karesi pozitif. B bu durumda pozitif. Yani B'miz pozitif olmak zorunda. B küp C üzeri 5 büyük 0. B pozitifse C'miz negatif üzeri 5 negatif olamaz. C'miz pozitif olmalıdır. A üzeri 7 çarpı C küçük 0. C'miz pozitif, A'mız negatif olmalı. Bu durumda A, B, C negatif, pozitif, pozitif B seçeneğinde. A, B, C sıfırdan farklı reel sayılar ise hangisi olamaz? A üzeri 2 artı B üzeri 4 artı C üzeri 6 eşittir 0 olamaz.